Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 6+1'li masanın, yani muhalefet kanadının dün açıkladığı bir anayasa düzenlemesi taslağı vardı. Onunla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Benim taslakla ilgili en çok dikkatimi çeken iki nokta oldu. Birincisi güçlendirilmiş parlamenter sistem dedikleri şey. Buradaki güçlendirilmişten kastın ne olduğunu açıkçası ben anlamadım. Anlayamadım yani. Şeye vurgu yapıyorlar. 12 Eylül darbesiyle birlikte gelen işte parlamenter sistemin zayıflığına, kendi oluşturdukları parlamenter sistemin işte daha güçlü olduğunu iddia ediyorlar. Peki bunu nasıl daha güçlü yapmışlar? Öncelikle işte Cumhurbaşkanı diyorlar, bir kez seçilsin. Sonra 7 yıllık seçilsin. Sonra yetkisiz olsun. Yani yetkisiz olsun. Sonra bir de Cumhurbaşkanı'nı halk seçsin. Aslında hani şunu diyemedikleri için muhtemelen bunu bu şekilde söylemişler. Yani halkın elinden seçme yetkisini alamayız. O zaman halk seçsin ama yetkisiz etkisiz olsun, sembolik olsun, orada birisi dursun yani. Şimdi bunu ne için böyle yaptıklarını söylüyorlar? Parlamentoyu güçlendirmek için. Yani parlamento güçlü olacakmış. Halkın seçtiği cumhurbaşkanı güçsüz olacak, sembolik olacak, etkisiz olacak. Cumhurbaşkanı etkisiz olunca parlamento güçlü olacak. Mantıkları bu. Peki güçlü olacak dedikleri parlamentonun özelliği ne? Neymiş? 600 vekil olacak. Tamam, mevcut hali zaten. Yurt dışından gelen oyların parlamentoda vekil seçme gücü azaltılacak. Tamam, eyvallah. Hani dışarıdan belki şöyle düşünüyor olabilirler yani. Dışarının şartlarında yaşayıp Türkiye'de etkili olmasın falan. Bir derece yani. Şu da etkili olmuş olabilir. Hani dışarıdan gelen seçmen daha çok iktidara oy veriyor diyor da olabilirler. Ki bu tam doğru bir tespit de değil yani. Çünkü Avrupa'nın birçok ülkesinden ana muhalefet partisine çok ciddi oylar geliyor. Amerika'dan ciddi oylar geliyor. Yani birinci seçenek daha makul gibi karşılıyorum. Yani hani dışarıdaki insan iç politikada çok etkili olmasın. Neyse. Başka ne olacak? Seçim barajı %3 olacak. Allah Allah. Şimdi bu seçim barajı niçin var? Ve %3 olursa ne olur? Bunu bir oturup düşünmek lazım. Seçim barajı niçin var arkadaşlar?
Seçime katılacak partiler mümkün olduğunca ortak paydada birleşsinler. Yani taraflar ortak paydada birleşsin, bir daha büyük bir topluluk haline gelsin. Bu şekilde seçime girsin ve çok seslilik, yani çok seslilikten kastım şu, yani ülkeyi bir parlamentodan yönetecekseniz doğal olarak bir ortak politikanın oluşması gerekir. Yani mesela düşünün %3 seçim barajı olan bir parlamentoda Kanarya Severler Derneği parti kursa meclise girebilir. Yani bu mecliste belki 20, belki 30, hani bazı dönemlerde belki 50 tane siyasi parti olabilir yani. Hani 50 belki çok abartı olabilir ama yani düşündüğünüz zaman çok yüksek oranda meclise farklı parti girebilir. Peki bu farklı partilerin meclise girmesi parlamentoyu daha mı güçlü hale getirecek? Şimdi burada bakış açısı önemli. Yani siz eğer bir parlamenter mantığıyla hareket ediyorsanız, yani parlamentoya vekil seçilecekseniz bu mantıklı. Bu sizi güçlü kılar. Parlamentoda vekil olacaksanız bu sizi güçlü kılar. Nasıl güçlü kılar? %3 oyunuz vardır. %3 oyla vekil seçilirsiniz. Seçtirirsiniz. O %3 oyla ülkenin %97'si adına karar verirsiniz. Karar verme gücüne sahip olursunuz. Çok kritik bir noktayı işgal edersiniz. Bu şekilde bir parlamenter olarak hem seçilmeniz kolaylaşmış olur, hem de bireysel olarak, yani küçük küçük partiler olarak daha güçlü olursunuz. Yani kendi çapınızda. Ama bu neyi getiriyor arkadaşlar? Bu neyi getiriyor? Şimdi bunların güçlendirilmiş parlamenter sistem dediği şeyden, koalisyondan başka bir şey çıkma ihtimali yok. Yok yani. Çünkü muhtemelen hiçbir parti tek başına çoğunluğu sağlayamayacak. Bir koalisyon gelmesi lazım. Bu koalisyon nasıl kurulacak? Şimdi mesela altılı bir tane masa var. Şu an ortada bir koalisyon yani. Ama bu koalisyonun tek bir ortak noktası var. O da Tayyip Erdoğan gitsin. Başka bir ortak noktası yok. İşte biri işte milliyetçi, biri solcu, biri dinci, biri PKK'cı, biri ne diyebilirsiniz, biri FETÖ'cü, yani neyse artık.
Yani bunların tek bir ortak noktası var, o da Tayyip Erdoğan. Peki seçimde diyelim ki bu parlamenter sistem, işte kendilerince güçlendirilmiş parlamenter sistemi getirdiler. Bunlar seçime girdiler. İrili ufaklı partiler halinde mecliste yer aldılar. Cumhurbaşkanı da yetkisiz ve etkisiz zaten. Ülkeyi kim yönetecek? Ülkeyi parlamento yönetecek. Parlamento içinden çıkabilecek bir kabine yönetecek. Nasıl yönetecek abi? Kim yönetecek? Yani bunlar nasıl bir araya gelecekler de bir karar verecekler? Yani hangi ortak paydada birleşecekler? Tayyip Erdoğan da yok. O karşıda bir ortak paydada birleştirsin sizi. Nasıl birleşeceksiniz? Yani bu bilmiyorum, ülkeyi kaosa sürükleme, işte ülkenin geleceğini karartma hamlesinden başka bir şey değil. Yani aklı selim ile başını iki elinin arasına koyan herkes biraz düşündüğü zaman bunun ne kadar kaotik bir düzenleme olduğunu, bunun işte parlamentoya vekil olarak seçilecek kişiler ve partiler haricinde millete bir yarar fayda sağlamadığını, işte parlamentoda vekil seçilip bir şekilde geleceğini garantileyen ya da minimum oyla maksimum fayda elde eden parlamenter dışında kimseye faydasının olmadığını herhalde aklı selim sahipleri kabul edeceklerdir. Güçlendirilmiş parlamenter sistemde ben aslında isminin şöyle değiştirilmiş olması gerektiğini düşünüyorum. Güçlendirilmiş parlamenter sistem değil, güçlendirilmiş vekil sistemi ya da parti sistemi. Yani güçlendirilmiş parlamento sistemi değil de güçlendirilmiş parlamenter sistem. Aslında ismi de doğruymuş. Biz demek ki biraz bakış açımız. Şöyle biraz daha düşündüğüm zaman evet, parlamenter. Parlamenter yani parlamentoda yer alan kişi güçlenmiş ama ülke yönetimi zayıflamış olacak. Evet, bir diğer önemli nokta dünkü anayasa taslağından, her ne kadar biz altılı bir masayız deseler de 7. kişi salonda bulunmadığı halde büyük bir karar aldırmış. Yani nedir bu karar? İşte belediyelere kayyum atanmasını zorlaştırılması ve nihayetinde de 6 aydan uzun süre kayyum atanamaması.
Gibi bir düzenleme getirilmiş. Peki bu belediyeler, yani kayyum atanan belediyelerin ortak özelliğine bakıyoruz. PKK'ya yardım ve yataklık yapmak. Yani terör suçu işlemek, terörü desteklemek. Bu suçu işledikleri için belediye yönetimindeki kişiler bu belediyelere ne yapılmış? Kayyum atanmış. Peki muhalefet ne öneriyor? Diyor ki kayyumu işte İçişleri Bakanlığı'nın onayıyla Danıştay atasın. Ama bir aylık atasın. 6 aya kadar uzatabilsin. 6 aydan sonra hangi terör örgütünün elemanı olursa olsun gelsin, işte koltuğuna otursun, istediği yere, istediği şekilde yardımını, yataklığını yapsın. İşler devam etsin. Abi kim kazanıyor bundan yani? Soruyorum, kim kazanıyor? Benim aklıma PKK'dan başka kimse gelmiyor. Yani şimdi şöyle düşünün, belediyenin koltuğuna oturuyorsunuz. Sonra ne yaparsanız yapın, 6 ay sonra geliyorsunuz, dümeninizi devam ettiriyorsunuz. Oyununuzu devam ettiriyorsunuz. Bu da tabii altılı masanın 7.'den aldığı sufle. O yüzden 6'a 6 birli masa demek daha makul, mantıklı. Yani konuyla ilgili söylemek istediklerim şimdilik bunlar. Ben öteden beri başkanlık sistemini destekleyen biriyim. Yani başkanlık sistemi mevzusu ilk gündeme geldiği andan itibaren. Tabii bunun belli sebepleri var benim açımdan. Ben her ülkenin kendi kişiliğine, kimliğine uygun bir yönetimle yönetilmesi taraftarıyım. Yani bazı ülkeler vardır gerçekten işte parlamenter sistem onlar için uygundur. Onlar parlamenter sistemde daha verimli iş yapıyorlardır. Eyvallah, parlamenter sistem olsun. Bazı ülkeler vardır işte başkanlık sistemi onlar için uygundur ya da başkanlık sisteminin farklı nüansları onlar için uygundur. Bazı ülkeler vardır işte monarşi onlar için uygundur. Bu noktada sistemin kendisi değil, ülkenin hangi sisteme ihtiyacı olduğu daha önemli bir kavram. Yani daha önemli bir konu. O nedenle ben Türkiye'nin başkanlık sistemine ihtiyacı olduğu kanaatindeyim. Çünkü bu ülke Doğu ile Batı arasında bir gerilim hattında bulunuyor. Doğal olarak eğer Parlamenter sistemi etkin hale getirdiğinizde ülke kaotik bir ortama sürükleniyor. Yani azınlıklar çoğunluğa tahakküm etmeye başlıyor bir noktadan sonra. Halbuki ülkemizin, yani her ülkenin, sadece bizim ülkemiz için değil, sağlıklı bir ilerleme ve devamını sürdürme iddiası varsa makul, mantıklı, sürdürülebilir bir temel politikasının da olması gerekir. Yani hükümetler değişince temel politika hop oradan oraya, oradan oraya savrulmaz. Eğer böyle savrulma yapan ülkeler o ülkelerden biriyseniz çok ciddiye alınmazsınız uluslararası ilişkilerde. Neden ciddiye alınmazsınız? Düşünün. Yani bugün mesela Türk dünyasıyla bir yakın ilişki içerisindeyiz ya da Arap dünyasıyla bir yakın ilişki içerisindeyiz. Avrupa ile çeşitli ilişkiler, ekonomik ilişkilerimiz var, işte farklı ilişkilerimiz var. Rusya ile ilişkilerimiz var, Amerika ile ilişkilerimiz var. Peki bu ilişkilerimizi şekillendiren şey ne? Yani Türkiye ne kadar ciddi görülürse o kadar ilişki derinliği içerisine girebilirsiniz. Mesela Ruslar eğer Türkiye'de kırılgan bir politikanın olduğunu bilirse Türkiye üzerine politika geliştirmez. Türkiye ile politika geliştirmez. Yani seni masasına alıp muhatap kabul etmez. Çünkü der ki kardeşim seninle anlaşırım. Yarın zaten senin hani sistemin dandik. Sende işte aybaşı seçim var. Yıl doldurmuyor sende hükümet. Devamlı hükümet kurulup yıkılıyor. Her gelen yeni bir şey söylüyor. Seninle ben niye masaya oturayım? Niye bir şey konuşayım? Niye uzun vadeli bir projeye imza atayım? Diyebilir değil mi? Demesi lazım zaten, mantıklı olan da budur. Yani ciddiye alınmak istiyorsak arkadaşlar, uzun soluklu bir yönetimin bu ülkede hakim olması lazım. Yani başkanlık sistemi, bakın mesela önümüzdeki seçim başkanlık sistemini içerisinde bir seçim olacak. Belki muhalefet kazanacak seçimi. Netice itibariyle ülkenin %50 artı birinin söylemi politikayı belirleyecek. Ve şunu görüyoruz, siz de muhtemelen görüyorsunuzdur. Muhalefet hiç olmadığı kadar iktidar kanadına yakın. Yani iktidar seçmenine yakın. Ve iktidar hiç olmadığı kadar muhalif seçmene yakın. Niye bu yakınlık var? Çünkü oyları geçişkenliğini sağlamak zorundalar. Yani şunu söyleyemez bu sistemde bir parti. Kardeşim ben radikal İslamcı bir partiyim.
İşte şöyle şöyle bir sistem öngörüyorum. Bunun haricinde hiçbir şeyi konuşmuyorum, tartışmıyorum diyemez. Ya da ben işte solcu bir partiyim, işte sosyalist bir partiyim, kapitalist ekonomik düzeni yıkmayı hedefliyorum, işte o yüzden buradayım. Bunun haricinde herhangi bir şeyi kabul etmiyorum. Ne yapamaz? Diyemez. Çünkü bunu söylediğiniz zaman iktidar sizin için sadece uzaktan beri eleştirilebilen, işte ne bileyim taş atılabilen bir yer haline gelir. İktidarın bir parçası olamazsınız. Mesela ne diyoruz? Benzemezler ittifakı. Hiç birbirlerine benzemedikleri halde ittifak halindeler. Neden? Çünkü başkanlık sisteminin doğası onları bir araya getirdi. Ortak paydada birleştirdi. İşte ortak paydada birleşmeye ihtiyacımız var. Her birimiz ayrı telden çalacaksak bu ülkenin nereye gideceği belli olmaz. Bugün mesela diyelim ki altılı ittifak da iktidar olsa, eğer bir sonraki seçimde bu seçim başarısını yenilemek istiyorsa ne yapmak zorunda? İktidar kanadının, iktidar seçmeninin hoşnut olacağı işler yapmak zorunda. Eğer bunu yapamazsa zaten iktidar doğası gereği hep yıpranır. Kendi seçmeninden kaybettiği çok cüz'i bir oy bile onu tekrar muhalefete düşürür. Tabii belki de bu hakikati gördükleri için ne yapıyorlar? Ülkenin birçok problemi varken bir takım politik sıkıntılar, ekonomik sıkıntılar, askeri sıkıntılar, güvenlik sıkıntıları varken muhalefet derdi ne olmuş? İşte kendilerini güçlendirecek bir parlamenter sistem olmuş. Yani kendilerine güç verecek bir parlamenter sistemi. Niye? Çünkü başkanlık sisteminde yine hani diğer seçmene yaklaşmak zorunda. Yine onu dinlemek zorunda. Onu ne bileyim hadi gel helalleşelim falan demek zorunda yani başkanlık sisteminde. Ama öbür türlü olsa bütün ceberrut yüzünü çıkartıp içindekini kolayca dışarı vurabilir. Yani mesela seçim arefesi cami cami gezmek zorunda kalmaz. İnanmadığı Allah'a el açıp dua etmek zorunda kalmaz. Tabii bu onların karaktersizliklerinin ürünü. Bu zorunluluk değil. Bunu da altını çizmek lazım. Yani bunu yapan, işte seçim öncesi dindarlaşan, inanmadığı Allah'a el açan insanları bilmiyorum. Yani karakter meselesi bir şey olarak görmüyorum. Ama ne var? Her halükarda birisi, mesela birisi çıkıp şunu söyleyebilir. Evet kardeşim, ben sizin inandığınız Allah'a inanmıyorum. Ama sizin inancınıza saygı duyuyorum ve inancınızı yaşamanız konusunda sizi sonuna kadar destekliyorum. İnanç ve ibadet özgürlüğünüzü destekliyorum.
Yani bunu söylediğiniz zaman zaten bu milletten saygı görürsünüz. Başka bir şey görmezsiniz. Yani insanlar vay efendim sen bizim inandığımız Allah'a inanmıyorsun diye seni taşlayacak değil. Ama senden saygı görmek istiyor. Ama sen eline fırsatı geçirip tekrar saygısızlığı eline geçirmek, işte tekrar o saygısız tavrını, tekrar insanları işte üniversite kapılarından çevirdiğin, işte çeşitli meslek gruplarından dışladığın, ne bileyim dini eğitimi engellediğin o ceberut sistemi geri getirmek istiyorsun. Ve maalesef bunun için yanına irili ufaklı bir takım nasıl söyleyeyim gaflete düşmüş grupları da almışsın. Bunun peşine düşmüşsün. Yani benim bu konuyla ilgili genel görüşüm bu. Rabbim hakkımızda hayırlısını nasip etsin. İnsanlar görüyor, düşünüyor, kendince bir karar da verecektir. Bakalım seçimde ne göreceğiz.